Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Değerli hocalarım, tecvid tatbikatının ikinci dersiyle karşınızdayız. 14. ilk sayfası olan Hicr suresindeyiz. Öncelikle huruf-u mukatta ile başlıyor bakınız. Huruf-u mukatta'da zaten hepsinde neredeyse bir meddi lazım olduğunu meddi lazım bahsinde anlatmıştık. Elif, lam derken biliyorsunuz meddi lazım kuralı oluyor. Harfi muhaffef oluyor buradaki örneğimiz. Ra derken meddi tabi, tilke, aya derken meddi tabi, meddi tabi, türki derken izharı kameriye, kitabi derken meddi tabi ve kur derken hükmü ra olur. Ra sakin ma kabli mazmum kalın okunur ve kur a derken meddi tabi olur. Nim mübin derken nunu sakin veya tenvin yemnu harflerinin mimine uğradığından idham ma'luhunne olur. Mübin diye durduğumuzda cezim veriyoruz. Meddi arız yapıyoruz. B'yi çeken harfi medden Y var. Sebebi medden nunun sükûnu arızı olduğundan meddi arız olur diyoruz. Rubeme derken hükmü ra olur. Ra'nın harekesi mazmum kalın okunur. Rubeme meddi tabi. Yeveddü teşdid bila gunne. Yeveddüllezine derken değerli hocalarım, burada bakın buradaki el takısı değil. Dikkat etmeniz lazım. El takısı mesela örnek verelim. Mesela el kitabı kelimesinin başındaki hemze ve lamı görüyorsunuz. Burada el takısı var. İsmin başına geliyor ama ellezine kelimesi ismi mevsul zaten. İsmi mevsulün başındaki eller değerli hocalarım, ismi mevsuldekiler el takısı değildir. Onun için burada bakın idham-ı şemsiye gibi tuzaklara düşmeyin. Yeveddüllezine derken yine teşdid bilahune diyeceksiniz. Ellezine meddi tabi, keferu meddi tabi, lev kanu ikisi de meddi tabi, müslimin diye durduğumuzda meddi arız oluyor. Mimi çeken harfi medden ye, sebebi medden nunun sükûn arızı olduğundan meddi arız olur. Zerhum derken hükmü ra. Ra sakin ma kabli meftuh kalın okunur. Hüm ye mimi sakin izharı olur. Mimi sakin mim ile b'nin gayrı hurufuna uğramış. Ye külü meddi tabi ve yetemette teşdid bila gunne. U meddi tabi ve yulhihimül e. Bakın burada izharı kameriyi olur. Lam-ı tarif ebginin hemzesine uğramış. Emelu fesevfe ya'lemun diyoruz. Meddi arız olur. Mimi çeken harfi medden vav. Sebebi medden nunun sükûnü arızı olduğundan meddi arız olur.
Ve ma'e meddi munfasıl. Mimi çeken harfi metten elif var. Sebep metten hemze var. İkisi başka başka kelimede bulunduğundan meddi munfasıl olur. Ehlekna meddi tabi. Min ka kalkale demişim. İhfa olur. Nunu sakin kadın gafına uğradığından ihfa olur. Min kar derken hükmü ra olur. Ra sakin ma kabli meftuh kalın okunur. Karyetin i izhar olur. Tenvin Allah'unun hemzesine uğradığından izhar olur. İlla derken teşdid bila gunne ve meddi tabimiz var. Ve leha meddi tabi kitab meddi tabi kitabümme nunu sakin veya tenvin. Bakın yemnu harflerinin burada tenvin yemnu harflerinin mimine uğradığından idham me'al olur. Ma'lum derken cezim veriyoruz, vakıf yapıyoruz. Meddi arız oluyor. Lamı çeken harfi metten vav var. Sebebi metten mim sakin mimin sükun arızı olduğundan meddi arız olur. Ma meddi tabi tesbiku min ü izhar olur. Nunu sakin Allah'ın hemzesine uğramış. Ümmetin teşdid me'al gunne tin e izhar olur. Tenvin Allah'ın hemzesine uğramış. Eceleha meddi tabi ve ma meddi tabi yestehirun hükmü ra, ra mazmum kalın okunur. Run meddi arız olur. Ra'yı çeken harfi metten vav var. Sebebi metten bunun sükun arızı olduğundan meddi arız olur. Ve kalu ikisinde de meddi tabi. Ya e meddi munfasıl. Y'yi çeken harfi metten elif var. Sebebi metten hemze var. İkisi başka başka kelimede bulunduğundan meddi munfasıl olur. Eyyü teşdid bilahunne ha meddi tabi ama birleştiriyoruz zaten. Eyyühellezi burada da bakın yine teşdid bilahunne var diyeceğiz. İsim mevsullerin başındaki eller el takısı değildir. Ellezi meddi tabi nüzzile teşdid bilahunne aleyhi zamir, zamirin ma kabli sakin olduğundan met olunmaz. Aleyhi zikru. Burada idgam şemsiye var. Lam-ı tarif zele uğradığından idgam şemsiye bilahunne olur. Zikru hükmü ra, ra mazmum kalın okunur. İnneke teşdid me'alhunne inneke lemec kalkalı olur. Cim'i çeken harfi metten pardon. Kutbucunun harflerinden cim kelimenin ortasında sakin olduğundan kalkalı olur. Nun derken meddi arız, nun çeken harfi metten vav var. Sebebi metten nunun sükun arızı olduğundan meddi arız olur diyoruz değerli hocalarım.